Evet arkadaşlar, Nisan ayı kitap alışverişimiz bugün itibariyle gerçekleşti. Hemen şöyle. İlkinde kutuyla gelmişti. İkincisinde poşete sarmışlardı. Şimdi gene kutuyla gelmiş ama artık bu sefer öncekine göre biraz fazla aldığımız için olabilir. Hmm, bu sefer değişik bir kutu. Önceki taşınma kutusu gibiydi. Bu sefer evet, hepsi de bu tarafa gelmiş. Kutu yanağımız bakalım. O üstün bu sefer şey koymamışlar. Daha önce bu patlayan baloncuklu şeyden sarıyorlardı. Bu sefer onu yapmamışlar. Bir de aldığımız kitaplardan bir tanesi iptal edildi. Onu herhalde stoklarında yokmuş. Şimdi bu Neil Gaiman ve Michael Williams'ın gene Ara Dünya diye bir kitap. Şöyle yapayım. Görünüyor herhalde. Ondan sonra Otostopçunun Galaksi Rehberi, Köleler ve Efendiler, Yıldız Tozu. Bu One Punch Man, e, aldığım mangalardan bir tanesi. Saitama diye de biliyorsunuzdur belki. Bu hediye olarak seçtiğim kitap. Denizler Altında yirmi bin Fersah. Okunması gereken neredendi? Hiç vardı ama. Bu da Supernatural. Sevdiğim dizinin kitabı. Almak, daha önceden almak istiyordum zaten. Bu da bu Nisan ayına kısmet oldu. Ee, diğer mangamız gene One Punch Man. Saitama'nın. Ve son kitabımız e, Kuroko'nun Basketbolu, serinin ikinci mangası. Nisan alışverişimiz bu kadardı. Bir kitap daha vardı. Dediğim gibi o iptal oldu. Ee, o kitap da olsa iyi olurdu ama neyse artık bunlarla. Ee, daha sonra kitap yorumlarında ve kitap alışverişlerinde görüşmek üzere. Herkese sağlıklı ve kitaplı günler dilerim.